Uçurumdayım, gelip tut elimden ya da düş benimle. Ara ara ara, doldu kalbim yara başa sara sara. Ara ara ara, sanki en dipteyim, çıkar boğulmadan. Ara ara.
Bir kurşun kaleme benzer hayat, tek eksik silgidir anla. İnsanlar kendileri yazmak.
Kulun oldum, kapına kölen oldum. Yaralarını saralım. Tiryakin oldum. Yaraları bağlamadan hadi bana gel, durma. Duru durma beni saçını başını toplamadan bana gel, sorma. Sordurma beni.
I like the way you kiss me. I like the way you.
I like the way you kiss me. I can tell you miss me. I can tell it is.
Dans etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor oğlum. Ben seni bilmem benim için doğru. Karışır ışıkları seçemiyor oldum. Gözler her şeyi anlatır oğlum. İnsan yaşar unutur hep aynı. Onu sunma sakın yine bahane. Gözler her
Söyleyin bana, ölür mü insan aşkından? Anlat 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 anlat, gel de gönlüme bunu anlat. Gözlerine aşık.
يقصوا لجناحي وليدك راني مخنوق ومنك طالب سماحي.
هما كلها موحلة دق دق دق، كلها تشوف الدنيا كحلة، سحرة طحلة سحرة طحلة، دق دق دق.
Baba bak, ben Galatasaray taraftarı kadar bağlı bir taraftar görmedim. Galatasaray'ın taraftarın değişik bir aşkı var ya. İnanılmaz. Ve bir de bir şey söyleyeyim mi? Susmuyorlar.
Nereden buluyorsunuz bu kadar enerjiyi anlamıyorum ki. Bir araya gelince enerji patlaması ya.
Gene gece gece bu gece harman. O da fıs bunu dene gerekiyor sarman. Bir hava iki para, sıra sana gelene kadar şimdi bana.
İşte karşınızda 1905'te Ali Sami Yen'in kurduğu, Taçsız Kral Metin Oktay'ın tanıttığı, Fatih Terim'in yükselttiği ve Okan Buruk'un şampiyon yaptığı sezonun en büyük Galatasaray.
30 saniyede Galatasaray. Bilinenin aksine ilk resmi futbol takımı Beşiktaş değil Galatasaray'dır. Beşiktaş 1903 yılında Bereket Jimnastik Kulübü adıyla kurulan bir jimnastik kulübüdür. Beşiktaş futbol takımı ise Ağustos 1911 yılında kurulmuştur. Galatasaray'ın gönüllerdeki yeri diğer takımlara göre çok farklıdır. Mustafa Kemal adına düzenlenen kupayı alan tek takımdır. Aynı zamanda 1913'te Şampiyonlar Ligi'ne katılan ilk Türk takımıdır. Başarısı sayılmakla bitmeyen Galatasaray, UEFA Kupası'nı yenilgi görmeden kazanan dünyadaki tek takımdır.
Ya arkadaş attırma şu Icardi'ye! Attırma! Telefon nerede ya? Allah aşkına ver bana. Arkadaş, ben bu adamı şikayet edeceğim. Ya karakola bağlayabilir miyiz lütfen? Ben şu Galatasaray futbolcudan şikayetçi olmak istiyorum da psikolojimi bozdu ya, lütfen. Ben Diyarbakır'dayım. Adam şu an Adana'da gol atıyor. Ben burada sinir krizi geçiyorum. Ben Diyarbakır'dayım. Benim psikolojim bozuldu. Allah'ınızı severseniz şu adamı bir sınır dışı
O güzel yüzü suyu hürmetine amadeyim emrine. Of, olamam asla, yerine birini koyamam asla. Of, düştüm aşka, tadın dilimde.
Bir nedeni mi var, bir sebebi mi var? Ara sıra dolu yağar, ara sıra kar. Bir garezi mi var bana, arıyorum hep. Cinayet varsa delili de var.
Ya beni gelip alırsın buradan, ya bir ses duyarsın oradan. Öldürürüm kendimi. Laf yok valla billah, bana sen lazım illa. Güzellikle veya zorla zorla.
En kalitelisi de bende var. What? Ah, en güzel kızlar bende var. En sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var. Bende var, bende var. Geldiler amca, neredeler? Beşik
Hemen engellendin. Hemen engellendin koçum.
Elle est belle, elle est folle, je la mariée. C'est ma loc, c'est ma loc, c'est ma loc.
Yalvarsam fayda etmez deme sakın bana. Aşıklar bu nasıl hep çekmek mi zorunda? Haydi bana.
Bir nedeni mi var, bir sebebi mi var? Ara sıra dolu yağar, ara sıra kar. Bir garezi mi var bana, arıyorum hep. Cinayet varsa delili de var. Bir nedeni
Kavgada birebir atsalar kim alır acaba amk?
Icardi daha dokunmadan Balon Dzeko kendini yere atar.
Ama yok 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 yok, bir önemi yok yok yok.
Şimdi zerre tanımadık biri soruyor iyi misin, ayıpsın. Fevkaladeyim.
Yazlara Alaaddin'in sihirli lambayı ben sattım, gittim kendime bir saat aldım Submarina. Submarina.
Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik. Bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik. Cehennem denen illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu. Bir sen kaldın geride.
Dünyanın bütün meşhurları bununla tıraş oluyor. Irz düşmanı Icardi, taçsız kral Mertens, kaleci Muslera, defansın bel kemiği Abdülkerim Bardakçı, orta sahada Torreira, efsane Okan Buruk, Kral Erden Timur. Hepsi şöhretlerini bu bıçağa borçludurlar. Evet!
Сыктывкар Underground, bro. С одной головы вся седина, весь пух и прах, все с одного ребра.